Arkadaşlar şu an share, e, ne Shared Brothers diyor. Kardeşim kapatacağım mı şu videoyu? Benim videomu izliyor arkadaşlar.
<laughs> Ananı satayım, gözüme, gözüme bıçak.
<laughs> Bakın benim videomu izliyor. Bu arada arkadaşlar babam laptopu getirdi.
Arkadaşlar bugün bir bilgisayar açasımız geldi.
Babam laptopu götürdü.
Lan!
Ya ama benim videom.
Flash T V yapacaktık ama hani.
Arkadaşlar videoyu bilgisayarı yaptırmış ve açıyoruz, bakıyoruz açılacak. Evet, evet, es, heyecanlı bekliyoruz.
Aa!
Ve açılıyor arkadaşlar.
Aa! Aa!
Bak açılmadan önce
Onu koysana Emre. Aa, aa var ya.
A açın. O harbi S S D takmış lan, bak adminim bak.
Admin, admin.
Harbi S S D takmış ha. Yalnız Windows yedi kurulu. Bu arada arkadaşlar videoyu böyle çekeceğim. E, E T S videolarını falan.
Şey,
Ver şu mouse'u.
e, mouse tak bir şeye bakalım hemen.
Bu arada arkadaşlar size şaka yaptım. Demin açtık, şimdi ben dedim böyle yapalım. Şimdi bakın arkadaşlar, yani görüyorsunuz, bakın mouse burada. Hatta durun, şu an flash'ı açtım yani görüyorsunuz. Evet şu an hemen şuradan bir bizim internete bir bağlayalım. Nerede bizim Wi-Fi? Bağlan diyelim. Şifremizi hemen girelim. Evet diyelim. Ve bağlandı. Şimdi bakalım. Evet. Windows yedi. Windows yedi. Ya arkadaşlar ben bunu görünce Windows on zannettim ya.
Ya kurarız.
V L C Player. <laughs> Oğlum şuna bak lan bu bilgisayara. <laughs>
Açsana bakalım S S D mi? S S D.
Yok lan benim hard disk zaten beş yüz gigabayttı. Galiba onu değiştirmiş.
S S D, S S D.
S S D sonra bakarız ya S S D mi diye. Öyle Chrome'u bir açalım. Hemen sizin gözünüzün önünde bir E T S indir, Zula indireceğim ilk önce. Bunu tutar mısın canım? Ben iki elle yazmak istiyorum. Klavyeyi tutar mısın?
İyi.
Vay indir. Oo, şöyle.
Ben kullanabilir miyim? Ben uzun zamandır mouse kullanmıyorum. Oturum falan da açacak.
Oturumum var benim. Benim Zula hesabına devam edeceğim.
Ay şey, oturum açmamışız.
Ha, hemen bizim konuşkanın şeyine girelim.
Ben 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 aç.
Tamam ama onu sonra yaparız. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi video geldi. Videoları da bu şekilde bir şey çekeceğim.
Evet.
Çünkü bu bilgisayar ekran kaydını almıyordu oyunların.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Son bir şey daha diyeceğim var mı?
Görüşürüz.
Çok mutluyuz. Hemen Brothes'tan sonra yeni bir E T S veya Zula videomuz geliyor Mamoş'la.
Evet.
Bye bye. Bu arada direksiyon seti yapacağım gene arkadaşlar.